Efendim hayırlı akşamlar Dost T V stüdyolarından hepinize merhabalar. Bizleri radyoları başlarından dinleyen Dost F M'in aziz dinleyicilerine de sevgilerimizi, muhabbetlerimizi iletiyoruz. Merak ettiklerimiz programına hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Allah'ın rahmeti, bereketi ve mağfireti bizimle birlikte olan, bizi izlemeye değer bulan bütün Müslüman kardeşlerimizin üzerine olsun. Bugün sizlerin merak edilen dini içerikli sorularını Diyanet İşleri Başkanlığı'ndan Doçent Doktor İsmail Karagöz hocamızla birlikte cevaplandırmaya çalışacağız. Bizlere ulaşıp sorularınızı iletmek için telefon numaralarımız sıfır üç yüz on iki alan koduyla üç yüz kırk bir yirmi kırk, mesajla ulaşmak isterseniz eğer cep telefonlarınızın mesaj bölümüne girip Dost merak yazıp bir boşluk bırakıp sorularınızı otuz sekiz otuz dörde göndermeniz yeterli olacaktır. Facebook üzerinden bizlere ulaşmak isteyen dinleyicilerimiz ve izleyicilerimiz için facebook nokta com slash merakdost adresine sorularını mesaj ve yorum atmak suretiyle iletmeleri yeterli olacaktır. Son olarak e-posta adresimizi hatırlatalım. Merak ettiklerimiz et dost t v nokta com adresi üzerinden sorularınızı bizlere mail ortamı ile iletebilirsiniz. Memleketimize huzur diliyoruz efendim. Programımıza başlıyoruz. Değerli hocam hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Hemen daha önceden mailden gelen sorularımıza başlayalım. Ee, muhterem hocam, annenin ya da kızdan anneye ya da anneden kıza bir rahim e, nakli caiz görülebilir mi?
Evet. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Bizi yaratan Allah'a hamdolsun. Efendimiz Peygamberimize salat ve selam olsun. Bizi izleyen, dinleyen herkese saygıyla, sevgiyle selamlıyoruz. Efendim, organ nakli tedavi yöntemlerinden birisidir.
Evet.
Organ nakli insanın sağlığını korumasına yönelik yapılan bir tıbbi müdahaledir.
Hı hı.
Şimdi Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam insanlar hasta olduğu zaman tedavi olmalarını tavsiye ediyor. Ey Allah'ın kulları tedavi olun diyor. Menzelallahu dâen illa enzelelu devaen. Allah hiçbir dert indirmemiştir ki devasını da indirmiş olmasın. Şimdi biz bir hastalığa yakalandığı zaman ne yaparız? İşte ilaç kullanırız, perhiz yaparız, gerektiğinde ameliyat oluruz. Bunların hiçbirisi çözüm değil de eğer bir organ nakliyle bu işi yapacaksak o zaman organ nakliyle de tedavi oluruz.
Evet hocam.
Şimdi organ nakli, yani bir rahim de organ naklidir. Yani onun caiz olup olmadığını şartlı, yani şartlı cevap vermek için biraz geniş açıdan aldım.
Buradan anlayabiliriz. Hı hı.
Bir organ nakli canlıdan canlıya yapılıyor, bir de ölüden canlıya yapılıyor. Şimdi canlıdan canlıya e, organ nakli yapıldığı zaman bunun bir takım şartları var.
Evet.
Bir, e, organ nakledildiği zaman tedavinin Mümkün olduğu bilinecek. En azından kuvvetli tahmin edilecek. Bu işi yapacak yeterli teknik imkan ve uzman olacak. Bu iş içerisinde menfaat olmayacak. Yani bir organ parayla satılmayacak, maddi karşılık da verilmeyecek.
Maddi bir karşılık olmayacak.
Ondan sonra organı alınan kişinin sağlığını tehlikeye atmayacak. Yani sen bana organ veriyorsun, ben sağlığıma kavuşurken senin sağlığını tehlikeye atıyorsak bu caiz değildir.
Evet.
Şimdi dolayısıyla <clears throat> akraba olması şart değil. Yani bir rahim nakli canlıdan canlıya mümkün oluyor mu? Ben olacağını zannetmiyorum, bilmiyorum. Ama ölüden e, canlıya nakli oluyorsa caizdir. Yalnız Din İşleri Yüksek Kurulu'nun ve diğer İslam ülkelerinin Din İşleri Yüksek Kurulu benzeri fetva heyetlerinin aldığı karara göre e, bir insanın, e, ölüden bir insanın e, canlı bir insana organ nakli yapılabilmesi için mutlaka o kişinin e, ölmüş olması gerekiyor. Daha ölmeden sağken alırsanız karşı taraftakini öldürmüş olursunuz.
Cinayet gibi bir şey olur.
Cinayet olur. Bu caiz değildir. Yani ölmüş olmak şartıyla, yine menfaat olmamak şartıyla efendim işte e, tedavi edileceği, iyileşeceği e, mümkün olmak şartıyla caizdir. Dolayısıyla e, rahim nakli de e, eğer mümkün oluyorsa e, caizdir.
Evet. Çok teşekkür ederiz muhterem hocam. Bir telefon bağlantımız var. İstanbul'dan Nazan Hanım telefon attığımızda.
Alo, selamünaleyküm hocam, hayırlı akşamlar.
Aleykümselam efendim. Hayırlı akşamlar. Hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk, teşekkür ediyorum. İlk önce Allah için sizi ve de hocalarımızı çok seviyoruz. Allah sizden razı olsun.
Allah razı olsun.
Çok güzel bilgilendirdiğiniz için. Benim iki sorum olacaktı.
Buyurun.
Ee, Birinci sorum, çocuklarımız küçükken onları nasıl eğitmeliyiz? Daha doğrusu hani Allah'ı onlara nasıl güzel şekilde anlatmalıyız?
Evet.
Allah'a daha bağlı ol- olmaları için.
Evet. Evet efendim.
Hı. İkinci sorum da bir eş karısını hani aldatıyor arda arda tövbe ediyor. Sonradan tövbesinden vazgeçip tekrar aldatıyor. Bu erkeğin hani durumu öbür dünyada nasıl olacak ve de o kadının mükafatı ne olacak diye öğrenmek.
Evet. Yöneltelim inşallah hocamıza. Afiyet diliyoruz Nazan Hanım. İstanbul'a selamlar efendim. Hayırlı akşamlar. Evet değerli hocam.
Evet.
Buyurun.
Ben birinci sorusunu tam anlayamadım. Siz bana yöneltirsiniz.
Birinci sorusu şu şekilde. Küçük çocuklarımızı nasıl eğitmeliyiz? Yani İslami açıdan onların daha donanımlı yetişmesi için neler tavsiye eder hocamız?
Evet. Şimdi tabii çocuk eğitimi çok önemli. Nasıl yetiştireceğiz? Ee, bir defa ona e, bizi yaratan Rabbimizi, Allah'ı, Peygamberimizi, kitabımızı, dinimizi, e, helalı haramı usulü dairesinde öğretmeliyiz. Korkutarak değil, e, sevdirerek, sadece anlatarak değil, yaşayarak.
Sevdirerek.
Kötü örnek olarak değil, iyi örneklik ederek bunu yapmalıyız. Bu bir. İkincisi, onun çevresinde, yani çocuğun çevresinde, bu e, okul çevresi olabilir, aile çevresi olabilir. Çocuğu olumsuz yönde etkileyecek. Mesela diyelim ki çocuğun sövmesine, yalan söylemesine veya hırsızlık yapmasına, işte sigara içmesine, alkol kullanmasına benzeri alış, kötülüklere alışmasına sebep olacak ortamdan uzak tutmalıyız.
Hı hı.
<clears throat> Şimdi çocuk e, yaş çubuk gibidir. Onu nasıl isterseniz eğebilirsiniz, eğitebilirsiniz, yetiştirebilirsiniz.
O şekilde değil mi? Evet.
Şimdi e, siz e, çocuğunuza söylediğinizi kendiniz yapmazsanız onu istediğiniz gibi eğitemezsiniz. Diyelim ki çocuğunuza namaz kıl diyor, siz kılmıyorsunuz. Çocuğunuza aman yavrum yalan söyleme diyor, siz yalan söylüyorsunuz. Efendim e, israf etmeyin diyor, siz israf ediyorsunuz. Gıybet etmeyin, etmeyin e, diyor, siz gıybet ediyorsanız <clears throat> o çocuğu eğitemezsiniz.
Evet.
Yani ona kötü örneklik.
Hatta istediğimizin tam tersi bir şekilde eğitmiş oluruz.
Evet, yani ona yalan söylemeyi, efendim israf etmeyi, gıybet etmeyi e, öğretmiş oluruz. Yani şöyle söyleyebiliriz. Bir, e, kötü örnek olmamak. İki, ona doğru bilgileri aktarmak. İyi insanlarla, iyi kişilerle e, arkadaşlık etmesini sağlamak. Eğer herhangi bir kötü alışkanlığı varsa şiddet uygulamadan, osanmadan, bıkmadan, yılmadan onun kötülüğünü anlatarak, hatta gerektiğini göstererek o kötülüğe alışkanlık, yani diyelim ki sigara ise sigaranın ne derece tehlike olduğunu yetkili uzman kişilerle veya ondan müptela olmuş insanları da örnek vererek e, anlatmakla olur. Bir de yaşayarak tabii göstermek lazım.
Evet. En önemli eğitim inşallah yaşayarak e, evladımıza.
Evet, bu. Sözlü ve fiili olarak. Evet.
Evet, çok doğru. Teşekkür ederiz muhterem hocam. İkinci sorusu şu şekilde. Bir erkek eşini sürekli aldatıyorsa, akabinde hemen tevbe ediyorsa ama yine tevbesini bozuyorsa onun ahiretteki durumu ne olur? Bu noktada hanımefendi için bir mükafat var mıdır?
Efendim şimdi e, aldatma tabirinden biz evli bir çiftten kadın veya erkeğin zina ettiğini anlıyoruz.
Evet hocam.
Yani harama düşüyor. Bir defa eşini aldatan, yani gidip bir başkasıyla zina eden kimse çok büyük günah işlemiş oluyor. O günahına tevbe etmesi lazım.
Evet.
Efendim işte bir günahı işledi, tevbe etti, sonra bozdu. Bir daha tevbe etti, bir daha bozdu, bir daha tevbe etti, bir daha bozdu.
Şimdi tabi bu oyuncak değil. Yani tevbenin şartları var. Bir, günahınızı itiraf edeceksiniz Allah'a. Sonra Allah'tan af dileyeceksiniz. Ya, ve Allah'a söz vereceksiniz. Ya Rabbi bir daha bu günahı işlemeyeceğim.
Bundan da bir mahcubiyet duyacak değil mi hocam?
E tabi şey yani itiraf etmek. Diyelim ki zina eden bir insanı nasıl tövbe edecek? Diyecek ki mesela abdest alacak, iki rekat namaz kılacak, seccadenin başında elini açacak. Ya Rabbi sen zinayı haram kıldın, ben seni dinlemedim, nefsime uydum, şeytana uydum, haram işledim, günah işledim. Ya Rabbi çok pişmanım. Beni affet Ya Rabbi. Sana söz veriyorum. Bir daha bu günahı işlemeyeceğim diyecek. Sonra da gerçekten o günahı bir daha işlemezse اَتَّائِبُ مِنَ الذَّنْبِ كَمَنْ لَا ذَنْبَ لَهُ hadis-i şerifinde ifade edildiği şekilde günahına, şartlarına uygun tevbe eden bir kimse hiç günah işlememiş gibi olur. Allah onu affeder.
İnşallah.
Ahirette de bir vebal olmaz. Yani böyle tövbe etti ama diyelim ki bir ay sonra, iki ay sonra, altı ay sonra, bir sene sonra bir daha e, günah işledi. Bir daha tövbe eder ama artık bunu yani tövbe etti, bozdu, tövbe etti, bozdu, tövbe etti, bozdu. Bu yani tövbe, oyuncak değil artık.
Adet haline gelirse, evet.
Efendim neticede e, tövbe etmeden ölürse ahirette hali ne olacak? Şimdi <clears throat> İslam dinine göre Furkan Bey, e, bir kimse Müslüman olarak ölürse mutlaka cennete gidecektir. Ya günahı varsa, tevbe etmeden gittiyse ne olacak?
Evet.
Günahları iki kısma ayırıyoruz. Bir kul hakkı olan günahlar, bir Allah hakkı olan günahlar. Mesela bir başkasının ırzına geçtiyse hem Allah'a karşı e, hak e, ihlal etmiş, üstlenmiştir. Çünkü Allah'ın haram kıldığı bir şey yaptı.
Hı hı.
Hem de bir insanın namusunu kirletmek suretiyle kul hakkı üstlenmiştir. E, eğer tevbe etmeden ölürse Allah kendi hakkını dilerse affedebilir. Affetmezse cehennemine atar, cezasını çeker. Ama mümin olarak yaşayıp mümin olarak ölmenin mükafatı olmak üzere cennete gider cezasını çektikten sonra. Ama kul hakkını Allah affetmeyeceğini, kul hakkını Allah'ın affetmeyeceğini Peygamberimiz bize haber veriyor. لَتُؤَدُّنَّ الْحُكُوكُ اِلَى اَهْلِهَا Kıyamet gününde hakları ehline verecektir. Ahirette euro yok, avro yok, dolar yok, altın yok, gümüş yok, mal mülk, apartman, arsalar vesaire yok. Orada sevaplar var, günahlar var. Ödeşmeler, haklar sevaplardan verilmek suretiyle veya sevap kalmazsa başkalarının günahını almak suretiyle orada ödeşme olacaktır.
Ta ki boynuzsuz koç, boynuzsuz değil mi hocam?
Dolayısıyla hatta işte o hadisin demin okuduğum hadisin devamında boynuzsuz koyun, boynuzlu koyunun hakkını alacaktır diyor. Niye? Boynuzlu koyunu, boynuzuyla boynuzsuz koyunu hak e, dedim süstü, boynuzladı, ona zarar verdiyse, evet, e, onlar da kendi aralarında kısaslaşma e, ahirette gerçekleşecek aralarında.
Veya ondan bir güç elde etti, değil mi?
Dolayısıyla hani eşini aldatan kimsenin durumu ahirette ne olursa sorsun cevabı bu. Eğer tevbe etmeden ölürse efendim e, <clears throat> kul hakkı e, varsa, yani diyelim ki Allah hakkı varsa hali Allah'a kalır. Kul hakkı varsa kısaslaşma olacak.
Evet. Eşi herhangi bir e, buna sabrettiği için mükafat alır mı hocam?
Şimdi vel estağfirullah ve la teziru vaziretun vizru uhra. Hiçbir günahkar diğerinin günahını çekmez. Eşi kocası zina etti diye e, bir ceza çekmez. Şimdi tabii kocasının zinasına e, sabrederse, yani zaten hanımın yapabileceği bir şey yok. Yani ona e, yapma etme der ama onun <clears throat> sözünü dinlemiyorsa hanım yapabileceği bir şey yok. Elbette sabır, sabrın sevabı hesapsız derecededir. İnnemâ yuvaffas sabirûne ecrun bi gayri hesab. Kötülüklere, haramlara, ibadetlerin meşakkatlerine, musibetlere, belalara sabreden insanlara Allah <clears throat> hesapsız derecede sevap verecektir. Elbette sabrederse sevap kazanacak.
İnşallah. Teşekkür ederiz muhterem hocam. Bir telefon bağlantımız var. Kocaeli'den Sefer Bey telefon attığımızda. Alo.
Alo.
Buyurun efendim, hoş geldiniz yayınımıza.
Furkan Bey, hayırlı yayınlar.
Teşekkür ederim, hoş geldiniz.
Hocama, hocama selam, selam millet.
Aleykümselam.
Aleykümselam efendim, sağ olun.
Saygı, saygılar sunarım. Hocama bir
Estağfurullah.
Sağ olun efendim.
şey soracaksın Furkan Bey.
Buyurun efendim.
Ee, şöyle bir şey, şimdi resmi nikah olmadan din nikah olmuyor. Şu anda böyle de resmi nikah yapılmadan din nikah olmuyor.
Evet. Evet.
Şimdi adam mesela yüzük takıyor bir sene boyunca. Hem resmi nikah yok hem de din nikahı yok.
Evet.
Bu arada bunların arasında bazen çocuk oluyor. Bu çocuğun durumu nedir acaba?
Evet. Yöneltelim inşallah. Afiyet diliyoruz efendim. Kocaeli'ye selamlar, muhabbetler. Değerli dostlar, Kocaeli'den Sefer Bey'in sorduğu soruyu inşallah reklamların hemen ardından cevaplandıracağız. Kısa bir reklam arasından sonra birlikteliğimiz kaldığı yerden devam edecek inşallah.